Merhaba. Bugünkü videomuzda transistör nedir, nasıl çalışır ve neden bu kadar önemli bir elektronik bileşendir? Bunları öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Transistör, elektriği kontrol etmek veya güçlendirmek için kullanılan bir yarı iletken cihazdır. Elektronik devrelerin temel taşlarından biridir ve modern teknolojide çok yaygındır. Transistörler genellikle iki ana işlevi yerine getirir: sinyalleri güçlendirmek ve anahtarlama yapmak. Bu sayede bir devrede akımın akışını kontrol edebilir. Bir transistör üç ana terminale sahiptir: Emitör, kolektör ve baz. Bu terminaller transistörün çalışmasını ve devreye bağlanmasını sağlar. Transistör, baz terminaline küçük bir akım uygulandığında kolektör ile emitör arasında büyük bir akımın akmasını sağlar. Bu, sinyal güçlendirme işlevini oluşturur. Transistörlerin icadı bin dokuz yüz kırk yedi yılında Bell laboratuvarlarında gerçekleşti.
The Hispaniola was rolling scuppers under in the ocean swell. The booms were tearing at the blocks, the rudder was banging to and fro, and the whole ship creaking, groaning and jumping like a manufactory.
Sonuç olarak transistörler modern elektroniğin yapı taşıdır. Eğer teknolojiyle ilgileniyorsanız, transistörleri anlamak büyük bir adım olacaktır.